Evet arkadaşlar, geldik önemli bir soruya. Mezun senemde psikolojimi nasıl toparlayacağım? Ben öncelikle mezun senesindeki öğrencinin psikolojisini toparlaması için kendisiyle bir diyaloğa girmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü geçen sene yaptığınız hataları tekrarlamamak adına öncelikle kendinizi bir gözden geçirmeniz ve yanlışlarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Biz kurum olarak daha çok öğrencilerimizi hocalarıyla teker teker buluşturuyoruz. Özellikle rehber hocamızla. Diyelim matematikten bir öğrenci nasıl ders çalışması gerekiyorsa onu öğrenmesi için matematik hocasıyla, tarihten eğer hedefi yüksekse ve takılıyorsa tarih hocasıyla, ama bunun kesinlikle hocalarla karşılıklı olarak oturulup konuşulması gerektiğine inanıyoruz. Yani karambole bir şekilde ders çalışılmaz. Karambole bir şekilde gidip kırtasiyeden kitap alınmaz. Bunu biraz daha öğrenci ve öğretmenin karşılıklı bir terapisi şeklinde yürütmekten yanayız. Bu arada mezun öğrencilerin psikolojisi gerçekten istedikleri amacına ulaşamadıkları için biraz daha hırpalanmış oluyorlar. Ama bu hırpalanmayı pozitif taraftan düşünüyorum ben. Neden? Biraz daha olgunlaşmış oluyorlar. Eğer döneme bir on ikinci sınıf psikolojisiyle zinde başlayabilirlerse gerçekten başarılı olurlar. Aksi takdirde o moda girmeleri, tekrar o dinamiği yakalamaları Kasım'ı buluyorsa e, tabii ki bazı şeyler geç kalmış olacak. O anlamda her şeyden öte kendinizi hırpalamayın. Başarısızlığınızı yeri geldiğinde unutmaya çalışın. Takıldığınız veya tökezlediğiniz zamanlar illaki olacaktır. Lütfen kendinize karşı sevdiğiniz bir insanı sabırlı olur gibi sabırlı olmaya gerçekten özen gösterin. Bu hayatta size kendinize en fazla sabrı gösterecek veya anlayışlı olacak kişiler sizsiniz. Kendinizi çok fazla eleştirmekten uzak durun. Olabildiğince biraz daha kendinize sabırlı olun, anlayışlı olun. Takıldığınız zaman kendinizin gerçekten elinizden tutmanız çok önemli. Bu işin psikolojik kısmı bana kalırsa her şeyden çok daha mühim. O anlamda okulu olsun, rehberliği olsun, ailenizle kurduğunuz ilişki olsun, hepsinin düzgün bir şekilde yerli yerine oturtulması gerekiyor.